Şairimiz merhum Akif'in yanına Nevruz isimli bir delikanlı gelir. Der ki, beni babam gönderdi, bana bir nasihatte bulunmanı istedi. Akif şöyle der. Bitiyor arkadaşlar, bitiyor. Akif şöyle der. Beni dinler misin oğlum Nevruz? Ne büyük söyle, ne çok söyle. Yiğit işte gerek. Lafı bol, karnı geniş soyları taklit etme. Sözü sağlam, özü sağlam, adam ol, ırkına çek. Sizleri, sizleri, sizleri yeter söz Türkiye'nindir diyeceğimiz on dört Mayıs ve yeter söz İstanbul'un diyeceğimiz otuz bir Mart seçimlerinin umut ve heyecanıyla selamlıyor, saygılar sunuyorum.